Zeynep.
Aysun. Hadi bir tanem sen git, ben de geliyorum hemen. Gözünüz aydın. Çok sevindim.
Evet. Mert bulundu. Yapanlar da yakalandılar. Sen nasılsın? İyi misin?
Değilim.
Hayırdır, ne oldu?
Rahmi amca. Ahmet'in babası kalp spazmı geçirmiş. Dükkana haciz geldikten sonra tabii adam şok olmuş.
Zeynep.
Neden böyle bir şey yaptın? Niye bu kadar ileri gittin? Ne kazanmış oldun? Zafer senin mi oldu?
Ne yapsaydım ha? Yaptıkları yanına kâr mı kalsaydı?
Şimdi senin ne farkın kaldı o zorba dediğin Ahmet'ten?
Zeynep, bir şirket yönetmeye çalışıyorum. Ve alacaklarımı tahsil ettim. Böyle düşün. Konuştuklarım biraz ağır olmadı mı? Ha? Hı? Zeynep, neden bu kadar soğuksun?
Sen neden bu kadar rahatsın? Her şeyi biliyorum ben. Konuşulanları duydum dün. O kız Aslı. Aileler de onaylamış.
Zeynep. Zeynep, beni bir dakika dinler misin? Ha? Aslı ile olan durum bildiğin gibi değil.
Ailenin onay verdiği kişiyle görüşürken benimle de eğlenmek istedin yani.
Ne? Zeynep saçmalama. Aileler kendi içine saçmaladılar, evet kabul ediyorum. Ama Aslı benim arkadaşım. O da beni öyle görüyor. Ötesi yok. Tamam mı? Aileler kendi içine bunu
Beni hiç ilgilendirmiyor bu saatten sonra. Gerçekten umurumda bile değil. Ailen senin için en uygun kişiyi seçmiş. Harika. Çok güzel. Zaten aynı dünyaların insanlarısınız. Bence en doğru seçim de buydu zaten. Mutluluklar.
Zeynep. Ben seni seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Senden başkası yok. Olamazdı.
Bırak beni. Bizim seninle bir sonumuz yok. Olamaz da zaten. Bence bunu daha fazla uzatmayalım. Sen de aynı anda iki kişiyi idare etmek zorunda kalma.
Mert de bulundu. Niye bu kadar keyifsizsin?
Bak yeni bir mekan açılmış. Akşam oraya mı gitsek? Belki Serkan da gelir ha?
Aslı sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne demek ne yapmaya çalışıyorsun? Bir şey yaptığım yok.
Neden bahsettiğimi gayet iyi biliyorsun. Bu oyun meselesi. Biraz uzamadı mı?
Ben mi uzatıyorum? Annen uzat... Hem bir şey söyleyeyim mi? Benim Mert'in sevincini paylaşmak için çağırdığını düşünmüştüm. Yanılmışım.
Aslı, bana sormadan anneme beraber olduğumuzu nasıl söylersin?
Ama seninle konuştuk ya. Seslerini keselim dedik, mış gibi yapalım dedik demedik mi? Annen sürekli sorup duruyordu. Ben sadece ufak bir adım attık dedim. Annen de koşturdu.
Aslı. Ben oyun meselesine tamam demedim. Ben şaka yaptığını düşünmüştüm. Ya annemi tanımıyor musun? Asıl şimdi üstüme düşecek benim.
Tamam. Özür dilerim, düşünemedim. Ama merak etme, ben bir şekilde toparlarım. Yapamadık derim. Anlaşamadık derim. Hallederim, kapatırım mevzuyu.
İyi edersin. Hem de bir an önce lütfen. Bak. Aslı beni yanlış anlama. Hayatımda bir kadın var. Biliyorsun. Ben onu çok seviyorum. Ve kulağına gitsin istemiyorum.
Ben seni reddettiğini düşünmüştüm. Kabul mü ettin?
Yaşadığımız bunca sıkıntı arasında tek tesellim diyebilirim.
Senin adına çok sevindim.
Sağ ol. Bıraktırım ben seni.
Yok, ben giderim. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Hoşça
Zeynep. Zeynep dur biraz konuşalım lütfen. Niye böyle yapıyorsun?
Bence durumu daha da zorlaştırma. İkimiz de biliyoruz aramızda nasıl bir uçurum olduğunu.
Zeynep. Aşk zaten kanatlanıp uçmak değil ki. Düşmeyi göze almak. Eğer aşağı beraber düşeceksek hadi hemen atlayalım. Hadi.
Ahmet anneannesinin evini satılığa çıkarmış.
Ahmet gene. Zeynep bu adamın isminin bizim dudaklarımızda ne işi var yine?
Senin yüzünden. Önce babası, sonra dükkan. Şimdi de evi gidiyor. Ahmet benim her zor zamanımda yanımda oldu. Bana destek oldu. Ben de onun kötü bir şey yaşamasını istemiyorum. Bu kadar basit.
Bu adamı önemsiyorsun yani.
Tamam. İşlemleri durdurup malları teslim edeceğim.
Nasıl yani?
Evet. Ama bunun için bir şartım var. Bana bir şans vereceksin. Aslı ile aramda bir şey olmadığını sana ispatlayacağım. Hadi.
Sözünü tutacaksın. Durumu düzelteceksin.
Söz.
Nereye gidiyoruz?
Uzun uzun konuşabileceğimiz bir yere.
Uzun uzun konuşacak ne var Allah aşkına?
Mesela hayallerimiz.
Burada konuşalım ne varsa. Ben ineyim gideyim sonra.
Alo. Fazıl, şu bayiyle ilgili bütün işlemleri hemen durdurun. Alınan malları da hemen iade edin. Kolay gelsin. Ben sözümde durdum. Şimdi uslu bir kız ol. Sen de sözünde dur, tamam? Zeynep yesene, buranın zeytinyağları bir harika.
Ben aç değilim şu anda. Ayrıca buraya yemek yemeye gelmedik. Ne konuşacaksak konuşalım sonra gidelim.
Eğer yemezsen hiçbir şey konuşmayacağım. Hala yemem diyorsan tamam. Sabaha kadar buradayız o zaman. Bak, bence biraz bundan yemelisin.
Oh. Ben suyla mutluyum, sağ ol.
Biraz bundan ye ya.
İstemiyorum, yemeyeceğim.
Olmaz. Bak, aç ağzını bakayım. Aç ağzını bakayım. Çok güzel diyorum sana. Aç ağzını. Aç.
Ya. Bu ne ya?
Gel buraya gel.
Neden gülüyorsun?
Çok tatlısın ya. Kızgınken bile çok tatlısın. Bak. Aslı ile aramda hiçbir şey yok. Hem nasıl olsun ki? Gözüm senden başka kimseyi görmüyor. Anlamadım mı hala seni ne kadar çok sevdiğimi ha?
Anladım. Çok iyi anladım. Hadi artık gidelim. Duydum ben her şeyi. Annen çok heyecanlı senin için. Zaten alenen herkesin önünde itiraf ettiniz. Süper.
Otur. Otur.
Onlar yanlış anlamış. Yani ben her şeyi tam açıklayacakken sen de biliyorsun Mert'in haberi geldi. Bak, ailelerimizin görüşmemiz için baskı yaptığı doğru. Aslı da bu baskının altında kalmamak için herkese görüşüyoruz demiş. Annemin bu kadar abartabileceğini düşünemedik biz. Ama söz verdi. Düzeltecek her şeyi.
Annen senin için en iyisini istiyor.
Benim için en iyisi sensin Zeynep. Bunu anlayana kadar eve dönmeyi unut o zaman.
Tamam. Sen kal. Ben gidiyorum.
Zeynep. Nereye? Hı? Nasıl gitmeyi düşünüyorsun acaba?
Orası beni ilgilendirir.
İnatçıyım diyorsun yani. Sen inatçıysan ben keçiyim. Tabii ya. Bana bir müsaade et. Otur şöyle bakayım.
Ne yapıyorsun?
Gel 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 gel. Otur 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 otur.
Tamam.
Tamam. Bunu sen istedin.
Ne yapıyorsun?
Görürsün.
Onur, merhaba, nasılsın?
Vallahi aslına bakarsan pek iyi değilim.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Kız arkadaşım Zeynep. Bizim seninle arkadaş olduğumuza bir türlü inanmıyor. Bu saçma sapan yanlış anlamayı düzeltmeme yardımcı olur musun?
Anlayamadım, nasıl yani?
Yani ona arkadaş olduğumuzdan bahseder misin biraz lütfen?
Aha. Zeynep, Onur senden çok bahsetti. Eğer benim yüzümden bir yanlış anlaşılma olduysa yani kusura bakma. Biz sadece iki iyi eski arkadaşız.
Ben kusura bakmayın. Benim çok haberim yoktu da böyle bir şeyden. Şu telefonu çeksene.
Önemli değil.
Aslı çok teşekkür ederim.
Rica ederim Onur.
Görüşürüz.
Neden böyle bir şey yaptın?
Şimdi inandın mı peki bana? Hı?
Birazcık abartmış olabilirim ama gerçekten biraz.
Birazcık.
Hı hı.
Ha. Ceza olarak bütün masayı silip süpüreceksin.
Oldu. Bütün ekmek ver.
Söyledim size. İnanamıyorum ya. Bir de o kızın yanında aradı beni. Ben hayatımda bu kadar aşağılanmadım yani.
Üzgünüm ama ben de inanamıyorum Aslı.
Bir şey diyeceğim, ben de inanamıyorum tabii ki. Ama sana söyleyeyim Aslı. Bak Onur bu kadar kaba bir adam değildi. O kız bunun huyunu değiştirdi ki tıpkı o paçoz Nefise'nin Muzaffer'in huyunu değiştirdiği gibi.
Onur'la konuşacağım.
Sakın.
İyice saçmaladı.
Sakın Zerrin teyze lütfen konuşmayın. Eğer sizinle konuştuğumu, şikayet ettiğimi düşünürse her şey daha kötü olur.
Merak etme, ben nasıl konuşacağımı bilirim.
Bırak konuşsun Aslı. Hem zaten artık aklının başına gelmesi gerekiyor.
Müsaadenizle ben artık eve gitsem iyi olacak.
Peki ama üzülmek yok. Yaptığı yanlış eminim görecektir.
Ben hiç bu kadar eğlenmemiştim galiba.
Ben de hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Teşekkür ederim.
Keşke şu an burada zaman dursa.
Ben zaten zamanın seninle nasıl geçtiğini anlamıyorum ki. Bana 24 saat bile az geliyor. Zeynep, hadi bana bir söz ver. Benimle zamana meydan okur musun?
O nasıl oluyor?
Ne kadar hızlı geçerse geçsin, en baştan başlayacağız. Her güne en baştan başlamak. Bir ömür boyu ilk günmüş gibi.
Bir ömür.
Bir ömür. Ya bir ömür bana yeter mi bilmiyorum. Çünkü gerçekten <laughs> zaman nasıl geçtiğini anlamıyorum seninle. Zeynep, benim hayatımda aşk hep puzzle'ın eksik bir parçası gibiydi. Hiç tamamlanamadım. Ama o kadar şanslıyım ki ben seni buldum. Tamamlandım. Sen benim eksik parçammışsın.
Yarinden kalan ne varsa Topladım attım. Kokun sinmiş ruhuma, çıkaramadım. Adını unutmuş gibi yaptım. Geriye ne kaldı?
Ne güzel çalıyor.
Kendimi tanıyamadım.
Dans edelim mi?
Larımdan duvarlar
Şimdi mi?
Tabii. Çünkü zaman çok değerli ve kaçıyor.
saklar.
Tutmamız lazım. Öyle değil mi?
Yokluğunla başa
Neden gülüyorsun?
Gözlerin niye kapalı?
uzatsam,
Bir sürü kum var yerde. Gözüme fırladı. Şuraya.
Islak kum mu?
Evet.
<laughs> Hiç yalan söyleyemiyorsun.
Hayır, insanlık hali yani. Olabilir ayrıca.
Hiç yalan söyleyemiyorsun.
yağmur olup kurtar beni. Ellerimi uzatsam, hasretinle dans eder miyim? Her yanım ateş külleri, yağmur olup kurtar beni.
Hey! Siz yenisiniz galiba. Taze kumrular. Hadi gelin gelin.
Bizi çağırıyorlar.
Gelsenize buraya. Hadi siz de bize katılın hadi.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Doğum gününüz mü?
Hayır, evlilik yıl dönümümüz. Bugün 3. yılımızı doldurduk da.
Hayırlı olsun.
İnşallah.
Darısı başınıza artık.
İnşallah.
Aa! Sen kaç aylık bir bebişsin?
<laughs> 9 aylık ablası. Yani kapıda. Sizinki?
Bizimki yok. Yani biz daha evli bile değiliz aslında.
Ha, yok öyle demek istemedim. Yani sizin ilişkiniz kaç aylık?
Ha. O biraz karışık. Yani her gün ilk gün gibi.
Evet, ilk günkü gibi her gün.
Artık o karışıklık kalmayacak eminim. Bize burası çok uğurlu geldi. Size de kesin uğurlu gelecektir.
İnşallah.
Evet, belki de gelecek yıl siz de bizim gibi yıl dönümümüzü kutlarsınız burada.
İnşallah.
İnşallah.
Buyurun oturmaz mısınız?
Hadi gelin oturun. Hep birlikte pasta keselim.
Buyurun.
Hadi. Gelin.
Tamam, seve seve. Hadi gel.
Ay, ayıp olmasın.
Yok canım, hadi.
Hayatım, hayatım iyi misin?
Bebek geliyor İbrahim.
Eyvah eyvah.
Aa!
Hızlı çıktı bizim ufaklık.
Hastane, hastane abi, hemen hastane.
Gel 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 gel. Hemen hastaneye.
Nefes alın, derin nefes alın.
Araba nerede?
Yardıma ihtiyacınız var mı?
Siz buradasınız değil mi? Bu çadır bizim için çok önemli. Yarın ben birisini göndertip aldırtırım, olur mu?
Tamam tamam.
Hadi.
Araba nerede İbrahim?
Yukarıda yukarıda, hadi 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 hadi.
Hadi.
Çabuk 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 çabuk.
Annem ara İbrahim.
Çabuk çabuk çabuk, ben arayacağım, tamam gel. Gel gel.
Sevinsem üzülsem bilemedim şimdi. Aa. Gördün mü bak?
Onur, bir şey soracağım. Yani bütün gece burada böyle kalacağımı söylemeyeceksin herhalde.
Aa olur mu aşkım? Çadır çok önemliymiş. Adamın söylediğini dinledin yani. Ya manevi değerim varmış, ne varmış de duydun yani. Ne yapalım şimdi, çadırı bırakıp gidelim mi ya? Allah Allah.
Saçmalama Onur ya. Halam çok kızar, çok merak etmiştir. Hadi kalk toparlan gidelim.
Bak. Bence bu çifti bize Allah gönderdi. Yani ben istemiştim ki seninle böyle tam bir gün geçireyim, geceli gündüzlü. Bak kısmet oldu, gördün mü? Otur gel. Yaslan. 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 İşte bu. Ne düşünüyorsun bakayım sen?
Gecenin ne kadar güzel olduğunu. Sen?
Senin ne kadar güzel olduğunu. Bir şey söyleyeyim mi? Artık burası bizim de sahilimiz olsun, tamam mı?
Olsun.
Sıkılmadın mı oturmaktan?
Yok canım, niye sıkılayım? Çok güzel.
Bana bak.
Hı.
Denize girelim mi?
Ay yok artık bu saatte gece gece.
Var artık bu saatte gece gece. Hadi.
Aa, hayır ben... Hayır Aa delirdin mi ben?
Hadi. Haydi gel buraya.
Ay hiç giremem ben, bir de korkarım bir böcek öcek çıkacak.
Gel. Ne böceği ya? Böcek böcek yok.
Hayır olmaz.
Olur.
İstemiyorum, istemiyorum.
Oo.
Ben istemiyorum.
Çok soğukmuş, ben de vazgeçtim. <laughs> Pardon, çok soğukmuş ama.
Vazgeçtim.
Evet.
O kadar da soğuk değil aslında ya.
Çok soğuk ya.
Sıcak, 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 sıcak.
Ya sen bana bak, meydan mı okuyorsun bana?
Ay sıcak, çok saçma.
Gel buraya.
Çok saçma sıcak.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Al sana, al sana.
Buraya. Gel buraya.
Beni bırak, beni bırak.
Gel buraya.
Dur, dikkat et şunlara, dikkat et.
Şş, bana bak. Sen bana meydan mı okudun ha? Ha? Sırılsıklam oldum.
Onur.
Zeynep. Seni seviyorum.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.